Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzu Ağustos ayı balık burcu kahve yorumu için hazırlıyoruz. Bakalım Ağustos ayında balık burçlarını neler bekleyecek. Öncelikle kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonuna tıklarsanız çok sevinirim. Kısa bir de açıklamalar kısmına Instagram hesabımın linkini bırakıyorum. Oradan bana ulaşmak isteyenler ulaşabilir. Kısa bir konuşma yapmak istiyorum bu arada. Telefonum eskiydi ve yorumlarda sürekli sesten sorun var, duyamıyoruz gibi yorumlar geliyordu. Telefonu değiştirdim. Umarım artık seste bir sorun olmaz. Güzel dinlersiniz. Eğer bir sorun da olursa yorumlara yazarsınız. Ben de ona göre bakarım neler yapabiliyoruz diye. Evet, falımıza başlayalım artık. Kartla destekleyeceğiz kahve falımızı. Karıştırıyorum ben balıklar için. Siz de sevgili balıklar ben karıştırırken konsantre olursanız. Fena karıştırdım yalnız. Allah'ım. Tam karıştı. Evet, karıştırıyorum. Evet. Balıklar heyecanlandı galiba. Kartlar elimde karışıyor. Evet, bakalım. Evet. Meleklerden mesajlarımıza da bakalım. Melekler ne gibi mesajlar verecekler? Koyalım. Kartımızı hiç açmadan böyle koyuyoruz ve falımıza başlıyoruz. O Balık burcunun hemen Ağustos başlarında olabilir, Ağustos içinde olabilir, bir gözyaşları olabilir. Bir konuda, bir mevzuda üzüntü yaşayabilirler. Buna dikkatli olsunlar. Karşılıklı bir görüşme yapacaklar balık burçları. Bir kısmetle alakalı, bu bir duygusal kısmetle alakalı olabilir. Biriyle tanışabilirsiniz. Bir tanışma, bir görüşme mevzusu olabilir. Bekar balıklar için söylüyorum. Eğer evli balıklar dinliyorsa Küsmüş balıklar varsa, ayrılar varsa barışma amaçlı bir görüşme olabilir. Evet, kısmet ve güzel bir görüşme. Bekar balıklarımıza güzel kısmetler var büyük ihtimalle. Oo, balıklarımız Ağustos ayı itibariyle rahat bir döneme girecekler. Böyle bayağı bir rahatlıyorlar. Bir de şöyle bir telaşlı bir dönemleri var. Kalabalık bir ortama giriyorlar ve halay çeken bir ortam, halay çekiyormuş gibi bir hali var balıkların böyle. Sanki düğünde en önde, halayın en başında, halayın başı olan kişi çok güzel oynar ya, aynı o şekilde oynayan biri gibi ve kalabalık ama hani temiz kalabalık, öyle sıkıntılı kalabalık değil. Sanki bir düğün telaşı varmış gibi. Bir düğün, bir kalabalık, eğlenceli bir ortam içerisinde mutlu bir oynayış var burada. Kalabalık bir ortamda belki düğündür, belki nişanda, belki hani eğlenceli başka bir şeydir ama güzel vakit geçireceği bir ortam olacak balıkların. Çok güzel çıkmış burada. Kalabalık ve güzel. Haberler geliyor balıklara. Arka arkaya haberler geliyor. Biri haber yolluyor. Bir kısmet iş haberi olabilir, para haberi, işle alakalı bir haber geliyor. Ya bir iş teklifi alacaksınız ya da gittiğiniz, başvurduğunuz bir işten gelecek bir haber söz konusu. Bir işle alakalı haber var. Ama sanki iki tane iş gibi bir şeyden haber geliyormuş gibi. İki balık iç içe girmiş çünkü. Arka arkaya aynı anda iki ayrı yerden haber alabilirsiniz. İş gelişmeleri var. Bir masa görüyorum burada. Bir uğraş içinde, masa başında bir uğraş içindesiniz. Bir başlangıç, bir bitiş, bir uğraş ama bir şeyleri bitirmek için başlamış ve bitirmek için uğraşıyorsunuz. Böyle arkasına sanki koca bir yük takılmış da çekemiyormuşsunuz gibi masayı. Hani bir şeyle uğraşıyorsunuz, bir türlü bitirememişsiniz bunu ve bunun bitirme aşamasına gireceksiniz. Sürekli bir A harfi görüyorum fincanın içinde. A harfli bir insanla, ismin içinde A harfi olan bir insanla bir mevzu sorunu var. Bir şey halledeceksiniz ve bunun isminin içinde A harfi var. Bir insanla bir şey yapacaksınız. Bir yerde durmuşsunuz böyle yüksek bir yerde, balkon gibi bir yer olur ya. Aynı öyle karşıya bakıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim.
Sanki biriyle, eşiniz, partnerinizle küsmüş gibi duruyor, küsmüş gibi arkanızı dönersiniz ya. O kişi de gelir yanınıza size bir şeyler anlatmaya çalışır ama siz dinlemezsiniz. Bitti gitti dersiniz ya, aynı o şekilde ve bayağı bir söylenme çıkmış. Hani kavga gürültü olarak değil de böyle kırgın bir ayrılık gibi çıkmış ama sonuç itibariyle karşı taraf size kendini anlatacak ve arada bir barışma var. Karşılıklı anlaşarak bir barışma var. Bir kişi de size elinde bir belge var, bir haber getiriyor, bir belge geliyor. Beklediğiniz bir belgeyi alıyorsunuz, belge bekliyorsunuz ve bu kapıya geliyor. Bunu alıyorsunuz, çok çabuk alacaksınız. Yani Ağustos ayı içerisinde sorunsuz geliyor ve güzel çıkmış, temiz çıkmış. Ama bu duygusal anlamdaki o küslük biraz sizi sıkmış, üzmüş olabilir. Bir dileğiniz var. Gerçekleşmesini istediğiniz bir dilek var burada. Bunu gerçekleştirebilirsiniz. Evle alakalı sanki ev alma isteği olan balıkların ev almak gibi bir durumu olabilir. Böyle bir kaplumbağa çıkmış ve göz aydınlığı olarak çıkmış. Ev meselesi varsa ev değiştirmek, ev almak gibi bunu halledeceksiniz. Ve Ağustos ayı sonunda çok güzel bir göz aydınlığı sizi bekliyor balıklar. Çok sevineceksiniz. Yani Ağustos ayının başları, ortalarında hafif bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama sonlarında güzel bir göz aydınlığı var. Sevindirici haber var balıklar. Yalnız bayağı bir küsmüş olarak gördüm sizi. Kalbiniz çok kırılmış partnerinize. Evet, burada da gözüküyor bir balık haberi, bir kısmet var size. Başvurduğunuz bir iş olabilir. İş haberi bekliyorsanız o geliyor. Size çok güzel bir kısmet gelecek. Hemen, çok çabuk yani. Çok da güzel. Hane dışından gelen bir bayan olarak gördüm burada. Sanki böyle saçlarını burada toplamış gibi uzun saçlı biri. Erkek de olabilir, bayan da olabilir. Bu hane içine bir şey getiriyor. Böyle iki parça hediye gibi iki vakit içerisinde çıkmış. Öyle bir şey geliyor. Bir de burada da kaplumbağa gibi çıkmış. Yani bir ev meselesi var. Bu ev meselesi için ya bir paraya ihtiyacınız var ya da birinin desteğine ihtiyacınız olacak. Bu desteği alıp bu ev meselesini hallediyorsunuz. Şu anda biraz beklemede olabilir ama Ağustos itibariyle bunu halletme sürecine gireceksiniz. Yalnız çok temiz çıkmış.
Birileriyle bir yerlere gitme söz konusu olabilir. Bir yerlere gitme planı da yapıyor olabilirsiniz. Böyle bir görüşmeler var. Ama bayağı bir lafta çıkmış hane dışında biri var. Ve bu kişi acayip derecede laf yapıyor. Böyle oturduğu yerde herkes hakkında konuşuyor ama böyle birkaç kişi var burada. Onlar hakkında acayip derecede konuşuyor. Çok laf yapıyor bu kişi ve bu laflar duyuyorsunuz. Bunun aslında belki kim olduğunu da biliyor olabilirsiniz. Konuştuğunu da biliyorsunuz. Bu sizin canınızı sıkmıyor, umursamıyorsunuz. Alışmışsınızdır belki. Zaman içerisinde alışmış da olabilirsiniz. Ama acayip şekilde konuşan bir insan. Hiç susmuyor. Dı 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 konuşuyor. Sizin hakkınızda, herkes hakkında, etrafındaki herkes hakkında konuşan bir insan bu. Bakalım kartımız. Evet, beklemek dedim ya, bir iş var bir türlü halledemediniz. Arkasında büyük takılmış da siz onu halledemiyor. Bir şey uğraşıyorsunuz bir şeyle ve onu halledemiyorsunuz. Bu nedenle biraz bekleme süresine girmişsiniz. Bu bekleme süresidir ama bekleme süresinin sonucunda büyük kazançlar elde edeceğiniz anlamına gelir. Yani bu işle uğraşıyorsunuz, bir türlü halledememişsiniz ama artık halledecek ve sonucunda güzel paralar, güzel kazançlar sağlayacaksınız. Elinize iyi fırsatlar geçecek. Yalnız bunun arkasında yük takılmış gibi bir türlü halledememişsiniz. Yani masayı yerinden çekmeye çalışırsınız. Yani ayağına bir şey takılıdır, ağır bir şey. Ondan çekemezsiniz ve onun ne olduğunu bilmezsiniz, görmemişsinizdir. Ama artık bunu halledeceksiniz ve o hallettikten sonra da iyi bir kazanç sahibi olacaksınız. Evet, dua et diyor. Meleklere yüreğini dök ve tam olarak ne istediğini söyle. Meleklerinden yardım iste ve yollarından çekil. Yani şu aralar bol bol dua etmeniz gerekiyor. Bu bir önceki burca da çıkmıştı. Bol bol dua edeceğiniz bir dönem içerisindesiniz. Her şey için, istediğiniz her şey için bol bol dua edin ve her şeyi Allah'a bırakın. Hayırlı olan neyse zaten önünüze gelecektir. Sizin için hayırlı olan her şey karşınıza gelsin dileğiyle diyorum. Bol bol dua edeceğiniz bir dönem Ağustos ayı. Her zaman dua edin. Yani Ağustos ayı için geçerli değil tabii ki bu. Hayatınızın tüm evresi için her zaman hepimiz dua etmek zorundayız. Dua etmemiz gerekiyor. Evet, bu da bir dua kartı. Meditasyon yap diyor. Kaynağına bağlandığında içindeki güç dünyanı aydınlatacak. Bu da bir başka dua et demenin şekli, meditasyon. Kendi içinize çekilip yalnız bir yerde durup dua etmeniz gerekiyor. Ya da kendinizi rahatlatmanız gerekiyor. Bayağı bir sıkılmış, üzülmüş olabilirsiniz ya da stres içinde olabilirsiniz. Bu konuda kendinizi rahatlatmanız için biraz yalnız kalıp Sessiz bir ortamda kendinizi dinleyip sizi rahatlatacak ne varsa. Duaysa dua, müzikse müzik ya da herhangi bir sanatsal uğraş olabilir. Bu şekilde bir şeyle uğraşabilirsiniz, dua edebilirsiniz dediğim gibi. Bu sizin için önemli. Bunu yapabilirsiniz. Biraz kendinizi yalnız ve sakin bir ortamda dinleyin demek. Yani rahatlatın, stres içindesiniz demeye getiriyor. Affet. Yüreğindeki ağırlığı bırak ve affetmenin hafifliğini, huzurunu yaşa. Evet, burada balıklar küs olduğunuz biri var demiştim ve kendini size anlatmaya çalışıyor. Yani bir sorun yaşamışsınız ve küsmüşsünüz. Büyük ihtimalle partneriniz olabilir bu. Başka biri de olabilir tabii ki. Ama bununla alakalı artık affetmeniz gerekiyor diyor. Affet. Tekrar okuyayım. Yüreğindeki ağırlığı bırak ve affetmenin hafifliğini, huzurunu yaşa diyor. Yani bu size bayağı bir sorun yaşadığınız küslük bayağı bir ağır gelmiş olabilir. Sorun yaşatmış olabilir. Artık bunu vazgeçin. Hani barışmaya da bilirsiniz ama düşünmeyin yaşadığınızı. Düşünerek kendinizi üzmeyin. Hayatınızı, gününüzü mahvetmeyin derim. Bırakın. Haksızsa zaten haksız olan haksızlığı, nerede haksızlık yaptıysa orada hak ettiğini buluyor. Hiç kimsenin yanına kalmıyor. Siz düşünmeyin, kafanıza takmayın ki rahat edin. Çünkü ne kadar düşünürseniz o kadar stres içine girersiniz. O kadar üzülürsünüz, o kadar canınızı yakarsınız ve o üzüldüğünüz zamana yazık derim. Kendiniz için, sevdikleriniz için harcarsınız o zamanı. Güzel vakit geçirmek için harcarsınız. Üzülmek için zamanınızı harcamayın. Üzülmeyin, rahat olun. Kendinizi dinleyin, kendinizle kalın. Biraz kendinize zaman ayırın. Bolca dua edin. Çok çok dua edin çünkü çok ihtiyacınız var ve artık uğraştığınız, mücadele ettiğiniz her neyse onun meyvelerini yemeye başlayacaksınız. Evet, belli bir süre bekleme süresi içerisine girmiş olabilirsiniz. Biraz sürüncemeye girmiş olabilir ama artık meyvasını alma zamanı gelmiş. Çünkü çok bereketli ve çok kazançlı olacak. Sonu çok iyi olacak. Başta evet bekliyorsunuz, uğraşmışsınız. Artık tamam olsun yeter diyorsunuz ve o belli bir süre sonrasında bakın güzel güzel meyveler verecek ve o meyvelerin kazancını, tadını alıp güzel güzel kar elde edeceksiniz. Pardon, kusura bakmayın balıklar. Kova diyecektim neredeyse. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.